Barajın adı neydi? Egeç Yarseli. Bence burada çok çekmeyiz. Çok ses çıkıyor. Suyun akışına bakın.
Yeter.
Zaten balık tutanlar da çok var. Bir dahakine şey, biz de balık tutarız.
Çok çek.
Bunlar.
O yüzden sen bakma. Yeter ki.
Tam yakından çekeceğim zaten. Eşeğe bak. Balık tutmaya gelenlerden birinin herhalde.
Keşke bir dakika ben çekeceğim.
Güzel çıktı ha.
Ben çekme, belki birisi görsün.
Bir şey olmaz oğlum. Zaten kısa çektik. Herhalde. Zaten kötü bir amacımız yok. Ay buralar şey ya. Bakın balık tutanlar falan çok. Çekmedik çok fazla. Şuradan yukarıya çıkalım. Ay. Şuraya gelince devam edeceğim zaten. Hatta devam etmeyeyim. Şurada da at falan var.
Nerede Mustafa? Yaklaştırsana.
Belli oluyor mu ki? Oğlum hiçbir şey belli. Aa bak şuralar güzel görünüyor. Gidiyor zaten. Şurada az önce koyun. Aa bakın koyun var. Ama gözükecek mi bilmiyorum. Gözükmüyor. Boş ver koyun.
İşte.
Zaten kimse.
Ya keşke balık olta getirseydim.
Dedim sana gel tutak diye.
Bak gelecek sefer aynı. Tedbirini alacaksın, her şeyi yapacak, geleceğiz.
Tam tutarız zaten.
Bir ay sonra ne zaman istersen yani.
Oralar da var daha. Şu an biz böyle bir şeyin üstünde duvarın. Yazın yılan oluyormuş şuralarda. <laughs> Ama bir şey yapmıyorlar. Güneş yılanı herhalde adam onlar. Kertenkele.
Kapattın mı videoyu?
Yok. Devam ediyorum.
Bakma bak. Evet dede yok.
Sadece baraj var. Allah'tan bir baraj var.
Bilmem. Bir şey yok, bir şey yok.
Öyle bir anlattın ki cennet sanırsın.
Siz ya zaten oradan daha güzel olduğu için böyle diyorsunuz zaten.
Bak ama şuralar... Hayır.
Eee ne, sizin orada gördün mü? Yalandan düşüyor.
<laughs> Yalandan değil.
Yalan söylüyorsun.
Yere bakmadığım için düşüyordum. Bekle, devam ediyorum ama şu an. Dikkat et bak, demir var.
Yeter hani insan artık bıkar izlemekten. Ama sultanı konuşma.
Geç ama. Hadi gel gidelim. Bu mu kuzenin? Burası da hmm, barajın girişi.
لأنه خلك الحظ güzel.